Bu görmüş olduğumuz bir az önce birazdan anlatacağımız kağıtlar aslında Türkiye'nin ilk üniversite sınav kağıtları diyebiliriz.
Optik okuyucu falan yok yani o zaman.
Optik okuyucu falan yok. Mehmet Âkif bunları tek tek elle okuyor. Hem rakamla hem de yazıyla notlandırıyor. Şimdi bu sınav kağıtları o zamanki Yüksek İslam Bilimleri yani İlahiyat Fakültesi seçme sınavının kağıtları. Yaklaşık 500 kişi başvurmuş. Biz buradan da kendisini sevgiyle anıyorum. Hasan Kireç isimli araştırmacı ve koleksiyoner dostumla bu kağıtların 251 tanesini görüp inceleme imkanına kavuştuk. Ve sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. 10 üzerinden not veriyor kağıtlar Akif ve hiç 10 yok. Yani Akif'ten 10 almak bir mesele.
Sıfır göreceğim. Evet.
Karşılaştığımız en yüksek not kağıdı burada 9 vermiş.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bir öğrenci Akif'ten 9 almış. Peki şu soruyu çerçevelik asılması gereken gerçekten Akif'ten 9 almış.
Yani çerçeveletip asılması gereken bir şey yani. Akif'ten 9 aldım diye. En yüksek notu olan, evet.
Şimdi peki Akif bu kağıtları biz incelerken neye dikkat ettik?
En azından elimizdeki belgeler.
Akif nasıl notlandırmış bu kağıtları? Ne sormuş ve notlandırırken nasıl sormuş, neye dikkat etmiş?
Nasıl sormuş bir de. Evet.
Şimdi sınavı bir dörtlük sorarak yapmış ve öğrencilerden, sınava giren öğrencilerden bu dörtlüğü yazarak yorumlamalarını istiyor.
Okuyor ve dinliyor şeyler ve bunu yazın diyor.
Okuyor. Yazın. Tabii bunu yazdırıyor öğrencilere. Aslında işin bütün kilidi de burada. Akif aslında dörtlüğü yazdırırken sınavı yapmış bitirmiş oluyor. Neden? Çünkü dörtlüğün içerisinde bazı kilit kelimeler var. Eski Osmanlı Türkçesinde işte ince S sesini çıkartan sin harfi ile kalın S sesini çıkartan sad harfi var. İşte noktalı H var, noktasız H var. Şimdi okuduğu dörtlükteki kelime ince S sesini veren sinle mi yoksa kalın S sesini veren sadla mı yazılacak? Noktalı H ile mi ya da noktasız H ile mi yazılacak? Bunlar kilit kelimeler. Bunlara bakarak eğer öğrenci doğru yazmışsa yazdığı açıklamayı okuyor. Yanlış yazmışsa daha hiç geri kalan yorumunu okumadan çizip sıfırı basıp geçiyor Akif.
Sonraki aşamaya.
Çünkü üniversiteye gelmiş, üniversite çağına gelmiş bir talebeden temel okuma yazma kurallarını bilmesini bekliyor Akif.
İlahiyat dedik ama edebiyat ilahiyatın neredeyse giriş kapısı.
Doğru, doğru.
Bu edebiyat sınavından, Türkçeden geçemeyenler bu kapıdan içeri alınmıyorlar. Böyle bir şeyden söz edebiliriz.
Kesinlikle. Yani Akif artık yüksek ihtisas yapacak olan öğrenci adaylarının Türkçeyi doğru kullanıp yazdıklarından emin olmak istiyor. Ve Türkçe sınavını yaparken de buna çok dikkat ediyor. Sorduğu dörtlükten bunu anlıyoruz. Peki ne sormuş?
Dörtlükte. Yazdırdığı dörtlük şu. İtimat etme sakın samaya, basıraya, olur onlarda nice sehiv hataya mazhar. İki hasiyet eder batılı hakkı temyiz, biri tetkiki haberdir, biri tamiki nazar. Bugünkü Türkçe'ye çevirecek olursak, her gördüğün, duyduğun şeye hemen itibar etme. İyice tetkik et, araştır. Çünkü gerçek ile yanlış olanı iki şey ayırt eder. Birisi gelen haberi iyice araştırıp tetkik etmek, biri de gerçekten basiret gözüyle bakıp değerlendirmek ve süreci analiz etmek.
Dezenformasyon çağında önemli bir kulağımıza küpe ama bir diğeri de şu. Duyduğun diyor doğru, sen duyduğunu doğru yazamayabilirsin de diyor.
Tabii.
Dolayısıyla diyor, iyice bir anla diyor. Bir anlatılıyor diyor.
İyice bir anla, iyice bir araştır.
Bunu bir...
Ani, fevri davranıp hüküm verme.
Evet. Hepimizin kulağına küpe olacak şeyler.
Aslında beyit bu. Şimdi biz bunu doğru yazıp ardından açıklayan bir kağıdı tetkik ettik ki 6 almış 10 üzerinden.
Evet.
Fena sayılmaz Akif'in notlandırmasında.
Oo. Sıfırlar gırla giderken altı hiç fena sayılmaz.
Aynen 6 çok iyi.
Evet.
Kim mesela bu kağıt? Tireli Şerif Hüseyin bin Mustafa.
Evet.
Yani Tireli Mustafa'nın oğlu Şerif Hüseyin isimli bir öğrenci adayı. Numarası 514'müş sınavda. Demiş ki efendim bu kelamı manzum işitilen ve okunan bir kelamın hakikat ve sıdkına, doğruluğuna dair bir delil, akli ve nakli için gerekli olan göz ve kulak denilen azalarda nice noksanlıklar ve sahibinin ahlakında kabul edilemez nice haller bulunabileceğinden yola çıkarak diye devam ediyor. Açıklamış burada. Doğru yazdığı için dörtlüğü Akif okumaya değer bulmuş ve 6 vermiş.
Evet. Ben burada bir yorum getireyim.
Fakat
Tireli olması belki Birgi'de böyle İmam Birgivi'nin şeyinde yamacında olduğu için oradan olabilir.
olabilir değil mi? Olabilir. Olabilir.
Evet.
Onun feyzine mazhar olmuş olabilir.
Evet. Olabilir.
Şimdi tabii genelde notlar işte 4 alanlar gördük, 3 alanlar gördük. Fakat bol miktarda 0 var. Akif öyle bir soru soruyor ki o dörtlüğü yazmada öğrencilerin çok zorlandığını, silip silip tekrar yazmak zorunda kaldıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Mesela elimde gördüğünüz şu kağıtta öğrenci dörtlüğü yazmış. Daha sonra açıklama yaparken şurada karalamış, silmiş, tekrar yazmış. Yani oldukça zorlanmış öğrenciler açıkçası.
Ya şimdi var ya biz bunu anlatıyoruz ama edebiyat hocalarımız da Akif'ten kopya çekip de öğrencilere böyle sorarsa sıfırlar havada uçuşur gene.
Aman, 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 aman kesinlikle, kesinlikle. Burada mesela enteresan bir kağıt göstermek istiyorum sizlere. Akif'in aslında notlandırırken gerçekten kendisiyle de böyle bir mücadele içinde olduğunu gösteren ilginç bir kağıt. Şöyle bir kağıt.
Dörtlüğü burada öğrenci yazmış. Sonra da böyle iki satırlık bir açıklama yazmaya gayret etmiş. Akif bu sınav kağıdına ilk önce 2 vermiş.
Evet.
Fakat daha sonra 2'ye de layık bulmamış. Karalamış, 2'yi de çizmiş, tekrar 0 vermiş.
Bir de şunu gösteriyor. Silgi yokmuş demek.
<laughs> Evet, silgi yokmuş demek ki.
<laughs> Karalamalar. Çünkü sınav kağıtlarında da görüyoruz bunu. Silgi kullanılmıyor. Yani hoca da kullanmıyor, şey de kullanmıyor.
Kullanılmıyor, evet.
Öğrenci.
Kesinlikle bu şekilde karalayarak verdiği 2'yi iptal ediyor ve daha sonra 0 veriyor. Akif okumuş olduğu tüm sınav kağıtlarına önce rakamla sonra yazıyla notlandırmasını yaptıktan sonra da kurşun kalemi ıslak imzasını atıyor.
Unutulmaz bir imza oluyor.
Unutulmaz. İlginç sınav kağıtlarından bir tanesi de şu. Bu öğrencinin gerçekten haleti ruhiyesini düşünmek istemiyorum.
Psikolojisini bozmuş Akif.
Psikolojisi bozuk.
<laughs>
Şimdi burada önce işte yazmaya gayret etmiş dörtlüğü. Ondan sonra işte bir şeyler de karalamaya çalışmış ama daha sonra kendi kendine vazgeçmiş. Yani ümitsiz vaka olarak görmüş herhalde kendisini. Tüm yazdıklarını artık eliyle, tükürüğüyle ya da bir şekilde silmeye gayret etmiş, karalamış, utanmış belki de ismini de silmiş.
Utanmış belki.
Bu şekilde boş kağıt olarak teslim etmiş. Tabii ki sıfırı almış yine Akif de.
Evet. Ona da vermiş. Yani değerlendirmeye tabi tutmuş, ona da sıfır.
Evet. Değerlendirmeye tabi tutmuş, vermiş kesinlikle. Genelde işte notlar işte 0, 1, 2 şeklinde gidiyor kağıtların çoğu. Ama bu şunu gösteriyor. Belki notlandırma yaparken acımamış ama işte liyakat dediğimiz meseleye ne kadar önem verdiğini görüyoruz aslında burada. Yani 9 da vermiş, 6 da vermiş, 5, 4 de vermiş ama hiçbir şekilde ama bu da geçsin gitsin dememiş gerçekten. İşte bu da beraberinde gerçekten çalışmayı ve nitelikli eğitimi getirmiş. Yani Akif'ten ancak bilirsen geçebilirsin.
Çok iyi öğrencileri de var. Daha sonra Türkçe'ye eserler bırakmış.
Aa evet, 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 evet. Bunlardan
Onlardan da belki bahsetmek lazım. Bu sınav kağıtlarında değil belki ama başka şeylerde hoca...
hı hı. Tabii bu sınav kağıtlarında Akif gözetmen aslında.
Evet, evet.
Sınavı düzenleyen gözetmen ama asıl ders verdiği Edebiyat-ı Osmani derslerini verdiği dönemde Darülfünun'daki en önemli öğrencilerinden bir tanesi Falih Rıfkı. Bir diğer öğrencisi Reşat Nuri.
Reşat Nuri.
Ve bu öğrenciler ilk başta Akif'in derslerinden sıkılıyorlar. Fakat aradan yıllar geçtikten sonra eserlerinde ya da demeçlerinde Akif'i ne kadar övdüklerini, onun nasıl analitik bir öğretme biçimiyle derslerini verdiklerini özellikle Reşat Nuri övgüyle söz eder Akif'ten.